Hepinize merhaba çocuklar. Bugün 7. temanın ilk metni olan Eskici ile Para Babası metnini işleyeceğiz. Zaten bu metni size daha öncesinde ödev vermiştim. Bugün hemen hazırlık çalışmalarıyla başlayalım. Birinci soruda sizce bütün insanların yaşam şekli aynı olsaydı bu güzel olur muydu? Neden diye soruyor. Tabii ki ben bunu kendime göre cevaplayacağım. Bence bütün insanların yaşam şekli güzel, aynı olsaydı bu güzel olmazdı. Çünkü insanları hayata bağlayan şey nedir? Amaçlarıdır. Herkes amaçlarını zaten elde etmiş olsaydı bu pek mutluluk verici bir hayat olmazdı. İnsanlar mutsuz ve bu yaşadıkları hayattan sıkılan insanlar olurdu diye düşünüyorum. Bu benim fikrim ama siz kendi fikrinizi cevaplayabilirsiniz. İkinci soruda azıcık aşım, kaygısız başım atasözünden ne anlıyorsunuz diyor. Öncelikle atasözünün ne olduğunu bir tekrar edelim. Söyleyeni belli olmayan, biz böyle eserlere ne diyorduk? Anonim diyorduk. Atalarımızın uzun deneme ve gözlemlerine dayanarak öğüt verici ve kalıplaşmış sözlerine biz atasözü diyoruz. Bu atasözünde de azıcık aşım kaygısız başımı soruyor bize. Yani aralıksız çalışıp çeşitli sıkıntılara katlanıp zenginlere ait bir yaşam sürmektense gösterişsiz, sade bir hayat sürmeyi, zorluklarla karşılaşmayacağı bir hayat sürmeyi tercih ederim gibi bir anlamı var bu atasözünün. Tabii azıcık aşı mı tercih edersiniz yoksa çok aşı mı tercih edersiniz? O tabii ki gene sizin hayattan beklentinize bağlı. Geldik Eskici ile Para Babası'na. Eskici ile Para Babası metnini okumama gerek yoktur diye düşünüyorum. Siz zaten metnin sorularını cevaplamadan önce mutlaka metni okumuşsunuzdur. Metinde neden bahsediyor? Şöyle genel bir özetleyelim. Siz de okuduğunuzu ne kadar anladınız onu kontrol etmiş olursunuz. Eskici ile Para Babası metninde bir eskici var. Çalışıyor, çabalıyor, mutlu, şarkı söylüyor. Yaşadığı hayattan keyif alıyor. Bir de para babası var. Her şeyi parasıyla satın alabileceğini düşünüyor. Hatta geceleri hiç uyuyamadığı için keşke uyku da pazardan satın alınan bir şey olsa diyor. Gün geliyor, eskiciyle karşılaşıyor ve eskiciye bir miktar altın veriyor. Bunlar sende dursun diyor. Eskici tabii hiç çalışmakla kazanamayacağı kadar miktardaki altını alıyor. Ne yapsam ne yapsam diyor, kaygı duyuyor. Çünkü çok fazla bir altın. Bunları ne yapıyor? İşte bir yere gömüyor, saklıyor orada. Ve ne diyor? Sonrasında uykuları kaçıyor. Her gün biri alacak mı, edecek mi diye. Huzursuz bir hayat sürmeye başlıyor. Aynı para babası gibi uyuyamıyor. Sıkıntılar yaşamaya başlıyor. Daha sonradan götürüyor bunları kime geri veriyor? Para babasına tekrardan geri veriyor. Sen de bana ne olursun şarkılarımı ve uykumu geri ver diyor. Çünkü ona verilmiş bu para onu huzursuz ediyor. Hikayenin özeti bu şekildeydi.
Geldik birinci etkinliğe, sayfa 206. Sayfa 206'da birinci etkinlikte gene siz kendi okumanızı değerlendirerek ölçütlerinizi o şekilde dolduracaksınız. İşte akıcı bir şekilde okudunuz mu? Evetse evet, hayırsa hayır şeklinde. İkinci etkinliğe geldiğimizde bu gene sınıf ortamında oynanabilecek bir oyun. Ama siz bunu evde şu şekilde yapabilirsiniz. Belki hani sınıf ortamında oynanacak diye boş bırakmışsınızdır. Ama bu açıklamamdan sonra siz kendinize devam edebilirsiniz metne. Şöyle yapabilirsiniz. Burada bazı kelimeler var. Bu kelimelerin anlamlarını tahmin etmenizi istiyor. Hangisinde hangi grup anlamını daha fazla tahmin ederse o grup kazanmış oluyor. Ama siz bu tabii sınıf ortamında yapamadığımız için evde şöyle yapabilirsiniz. Bir büyüğünüze kelimeleri yazdırabilirsiniz. Anlamlarını tahmin edebilirsiniz. Bakalım kaç tane tahmin edebiliyorsunuz? Kaç tane kelimenin anlamını doğru bilebiliyorsunuz? Bunu bu şekilde kontrol ederek siz de evde belki bu akşamınıza bir oyun katabilirsiniz. Geldik üçüncü etkinliğe. Üçüncü etkinliğe hikayenin unsurlarından bahsediyor bize. Öncelikle olayı anlatmamızı istiyor. Olay neydi? Tabii biz buraya bu konuşma balonuna çok fazla yazamıyoruz. Çünkü çok kısa bir yer bırakmış bizlere. O yüzden hemen olayı özetle, kısaca özetlememizi istiyor bizden. Yaşama sevinciyle hayatını sürdüren bir eskicinin çok para sahibi olduğu zaman bu yaşama sevincini kaybetmesi bu olayın kendisi olmuş oluyor. Siz de eğer yanlış yazmışsanız yanlışlarınızı düzeltebilirsiniz. Kişiler eskici ve para babası metinde geçen kişiler. Zaman bir zamanlar diyor. Geçmiş bir zaman, yani belirsiz bir zaman. Yer ise eskicinin evi şeklinde cevaplandırabilirsiniz. Geldik dördüncü etkinliğe. Dördüncü etkinlikte bize metindeki karakterlerin kişilik ve fiziksel özelliklerini yazmanızı istiyor sizlerden. Şimdi para babasının özelliklerine hemen bakalım. Kişilik özellikleri para göz ve zengin olması. Kişilik özellikleri neydi? Gözle görülemeyen ama onun karakterini yansıtan özellikleri biz kişilik özellikleri diyorduk. Fiziksel özellikleri ise dış görünüşüyle görebildiğimiz özelliklerine biz fiziksel özellikler diyorduk. Neydi? Mesela kilolu olması, saçsız olması ve bıyıklı olması para babasının fiziksel özellikleri. Geldik eskicinin özelliklerine. Eskicinin kişilik özellikleri yaşama sevinci dolu ve ekonomik olarak çok iyi bir seviyede değil, fakir diyebiliriz bir nevi. Fiziksel özelliklerinde zayıf, işte kahverengi saçlı, hatta çilli sanırım birazcık da çilli diyebiliriz fiziksel özelliklerine. Geldik 5. etkinliğe. 5. etkinlikte Pinti adlı bir metin var. Pinti adlı metni okuduktan sonra bize Eskici ile Para Babası metni ve Pinti metni arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları soruyor. Siz zaten bu metni okumuşsunuzdur diye tekrardan ben okumuyorum metni.
Hemen özelliklerine bakalım. Bu iki metnin arasındaki benzer yönlere şöyle bir bakalım. Her iki metnin konusu da varlık ve yokluk, yani varlıktan ve yokluktan bahsediyor her iki metnin de benzer yönleri. Farklı yönlerine gelecek olursak, Eskici ile Para Babası metninde yokluk içinde yaşayan bir kişinin varlıklı olduğu zaman huzurunu kaybetmesi ve mutsuz olmasından bahsediyor Eskici ile Para Babası metninde. Fakat Pinti metninde ise varlığın hiçbir fayda sağlayamayacağından bahsediyor. Buna da bu iki metnin farklı yönleri olarak yazabilirsiniz. Geldik Eskici ile Para Babası metnindeki Para Babası ve Pinti metnindeki Pinti'nin kişilik özelliklerini karşılaştırmamızı istiyor. Şimdi Para Babası metninde Para Babası ne yapıyordu? Her şeyi satın alabileceğini düşünüyordu. Uykuyu bile satın alabileceğini düşünüyordu. Pinti'de ise varlıklı olmanın, yani ekonomik olarak iyi bir durumda olmanın ona mutluluk getireceğini düşünüyor Pinti ise. Geldik 6. etkinliğe. 6. etkinlikte aslında çok içimizi huzurla kaplayan, biraz hüzün yaşatan bir fotoğraf görüyoruz. Ne görüyoruz? Orada Afrikalı çocukların biliyorsunuz ki açlık sınırlarında yaşıyorlar. Çoğu çok az bir yemekle gününü geçirmek zorunda kalıyor. Hatta çok zayıf olduklarını da zaten genellikle fotoğraflarından görürsünüz. Burada ona rağmen mutlu oldukları, eğlendikleri görülüyor. Şimdi bize 6. etkinlikte diyor ki siz de diyor bir metin yazınız gördüğünüz görselle ilgili diyor. Ben şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Belki benim fikrimden esinlenirsiniz. Siz de o şekilde yazarsınız. Bunları Türkçe defterimize yazıyoruz. Belki bu etkinliği yapmadınız. Kitabın üzerinde yazacak herhangi bir yerimiz olmadığı için ama Türkçe defterinize bununla ilgili bir yazı yazmanızı istiyorum sizden. Tamam? Bunu ödeviniz olarak kabul edebilirsiniz. Hayatta mutlu olmak için ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. İşte yaptığımız şeylerin bizi mutlu edip etmemesine göre karar veriyoruz. Bizi mutlu edecek şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Bazen yaşadığımız bir olay, gördüğümüz bir sahne, bazen bir eşya bizi mutlu ediyor. Bunlar aslında bizim mutlu olmamız için de birer araç. Para da bunlardan bir tanesi. Yani mutlu olmamızı sağlayan bir araç sadece para. Ama paranın sadece var olması bizi mutlu etmiyor. Ne yapıyoruz parayla? Hedeflerimize ve amaçlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. İşte belki bir Luna Park'a gidiyoruz. Belki durumu olmayan bir insana yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yolda gördüğümüz bir çocuğun karnı açsa onu doyurmak için belki parayı kullanıyoruz. Ama bu sadece bizim için de bir araç, bir kağıt parçası aslında. Ama parayla satın alamadığımız mutluluklar da var. Örneğin işte bir bebeğin gülümsemesi, Kötü hastalıktan kurtulmuş olan bir çocuğun mutluluğu. Bunlar bizim asla parayla satın alamayacağımız ama bizi çok daha mutlu eden olaylar. O nedenle siz de bu konuyla ilgili benim fikirlerimden de esinlenerek bir metin oluşturabilirsiniz. Geldik 7. etkinliğe. Aslında 7. etkinlikteki bir karikatür görüyoruz. Karikatür neydi? İşte gülerken bizi düşündüren, esprili konulara esprili yaklaşan ufak resimler. Şimdi bu resimde de aslında ne görüyorsunuz? Bir kişi paranın peşinde koşuyor ve açık bir mezar var. Oraya doğru ilerliyor. Nedir? Hayatımız boyunca biz ne için uğraşıyoruz? Hep para kazanmak için uğraşıyoruz. Çünkü geçimimizi sağlamamız lazım. Hayatımıza devam etmemiz lazım. Sorumlu olduğumuz kişilerin hayatlarını devam ettirebilmeleri için onlara yardımcı olmamız lazım. Hayatımız hep paranın peşinde koşmakla geçiyor. Gün geliyor, ne yapıyoruz? Artık hayatımız bir şekilde sonlanıyor ve ölüyoruz. Ama o para bize bizim ölümden kurtarmıyor. Yani çok paranız olması sizin geç ölmenizi ya da hiç ölmemenizi sağlamıyor. Aslında bunu anlatan bir karikatürdü. Siz de eğer ne anlama geldiğini tam olarak anlayamamışsanız ya da eksikleriniz varsa gene videomdan durdurup metnin o kısmını yazıp kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. İşin açıkçası bu videoyu çok uzun tutmamak istemedim. Metni okumak istemedim. Çünkü o sırada belki hani bilgisayar ortamından ya da telefon ortamından videoyu izlediğiniz için sizi de çok fazla ekrana maruz bırakmak istemedim. Umarım keyifli ve eğlenceli bir ders olmuştur. Umarım az yanlışınız vardır. Hepinize tekrardan hoşça kalın.